Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Ne oynuyoruz babacım?
Hapishanede
Konuş artık.
Ben konuşmuyorum. 100 gün.
Evet, hapishanede 100 gün oyununu oynuyoruz arkadaşlar.
Çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Bakalım başlıyor şimdi.
<laughs> Hapishaneye ışınlanıyorsun.
Hapishaneye ışınlanıyor dedi. Ne diyor?
Ben seninle miyim?
Bir anahtar bulun ve hücreden kaçın diyor.
Tamam dur dur.
Oğlum beni niye zorla yatırıyorsun? Evet, aynı yerdeyiz babacım. Habire yatıyor lan bu adam. Rüzgar. Anahtar bende.
Anahtar sende mi? Aç kapıyı.
Açtım.
Aç kapıyı gezegen başı.
Koş yemeğe koş.
Tamam dur dur. İyi. Verin la la verin verin.
Yemek ye. <laughs> Çök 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 çök.
Çok Esma çok.
Tamam, benim yemeğim, suyum, her şeyim tamam. Senin nasıl?
E nasıl içiyorsun sen? İçtim ben suyumu.
Şurada bak, şurada senin şeylerin var. Ne kadar tuvaletin kalmış.
Ama ben yiyememişim.
Hiç mi yememişsin?
Bir şey yiyememişim ki. 97. 96. Aa açım ben.
Her gün yemek, içmek, uyumak ve tuvalete gitmek için emin ol diyor Rüzgar.
Aa çok kötü bir şey bu. Aha levye buldum.
Ben de buldum.
Aa, aldım levyeyi.
Dur bakalım nasıl çıkacağız buralardan. 10 dakika diyor.
O ben alıyorum her şeyi, topluyorum. Aha baba ben kaçış buldum.
Böyle bir şey işe yarıyor mu? Yok.
Bak. Aha açtım.
Neredesin?
Buradayım. La buradayım oğlum. La buradayım.
Geldim geldim tamam.
Aa orası.
Neresi hani?
La görmüyor musun?
Hemen mi bulacaksın kaçışı yani? Hemen buldun mu?
Bilmiyorum.
Hadi gidelim.
Görmüyorum hiçbir şey.
Kesin tıkanacağız.
Evet tıkandık.
Bu tarafa. Aa, var burada bir şey var.
Baba görmüyorum görmüyorum baba.
Açmıyorum burayı.
Neredesin sen?
Ama girdim buraya. Aa Rüzgar gel gel gel.
Neredesin?
Hoş geldiniz, buyurun. Buyur baba.
Bir şeyler buldum. Su buldum. Yiyecek buldum. Gel. Deminki yerden gel.
Baba ben bulamıyorum.
Gel.
Neredesin?
Oradan gir işte. Gel gel.
Hah.
Deminki yerden gel bak.
Oha.
Yemek bulduk bak.
İçecek. Yiyecek. Yemek lazım bana.
Yemek 75 olmuş benim.
Yemeğim yok.
Yedim. 100 oldu. Su, tuvalet.
E alamıyorum ben.
Yaklaşacaksın. Yaklaş. E'ye bas.
E mi?
Yani E değil tabii sende de.
Alamıyorum alamıyorum. Su alıyor sadece.
Yemek. O zaman bunlar yemek değil.
Oy çok iyi. Neyse bir tane daha alayım suyumu.
Tamam boş ver. Aynen suyunu al.
Su depolayayım. Ya alsana.
Su ben de alayım birkaç tane daha. Benim tuvaletim geliyor gibi Rüzgar.
Gardiyanlar kızgın.
Rüzgar benim tuvaletim geliyor gibi.
Benim 67 ha tuvaletim var.
Bakayım.
Abi buradan çıkılmıyor.
Nereye? Bu kadar insan nereye sıçacak?
<laughs>
Çıktım.
Ya tuvalet nerede? Tuvaleti gösterin, tuvaletimi.
Oğlum burada asker var, bir şey var. Oo, oo diyor.
Ya kurto. Aha yemekler gelmiş.
Rüzgar.
Dal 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 dal.
Yanlış bir yere girdim.
Baba dal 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 yemeklere dal.
Ah, yemekleri kaçırdım mı? Kaçırdım mı yemekleri ben?
Kaçırdım biraz.
Tüh ya. Bak burada da bir şey işareti var Rüzgar.
Ha 1 liram, 2 liram var. Senin niye 32?
30 32 var benim.
Aha bir tane daha yer baba. Gel levleyle açtım.
Dur şuraya.
Baba.
Aa dur.
Lan.
Oh. Bak doldurdum tuvaleti. Oh.
Ya benim de tuvalete ihtiyacım var.
<laughs> Rahatladım. <laughs>
Tuvalet nerede? Ben de oturacağım. Ya dur bir yatma be.
Aa yemek gelmiş. Yemek gelmiş.
Ben daha yeni yedim.
Tamam 100 yemeğim.
Oh.
Suyum ne durumda? Suyumu da içeyim.
Oh, kakamı yapıyorum.
Suyum da 100.
Az.
Çok gölge çok şey yapıyor yalnız oyunda. Niye böyle bilmiyorum.
Baba.
Heh. Uyumaya daha var ya.
Benim şey lazım. Bana yemek lazım.
Ne lazım?
Yemek verin bana. Ya yemek verin.
Buradan geçebileceğiz mi?
Abi alamadım. Yemeğim hiç yok.
Dur bakayım bir yer buldum Rüzgar.
Baba neredesin? Aha geliyorum geliyorum.
Aha gene su buldum.
Ya aynı yer miymiş?
Bak ya gene geldi bu ya. Bu bırakmıyor beni ha.
Bu ben bir yerleri keşfetmeye çalışıyorum. Bir yerleri keşfedeceğim.
Keşfetmeye çalışayım. Üst katlara çıkacağım şimdi. Oo no diyor. Yatayım.
Benim niye 2 TL'm var?
63, 66, 69. Benim niye 62'm var peki? Yattım uyudum biraz. Tamam.
Baba ben uyumuyorum. <gasps> Baba.
Horoz var. Hı.
Onu göstermeyeceğim. Göstermeyeceğim bu.
Hı. Oğlum hemen yatıyor bu ya.
La göstebek var.
Yatacak yer arıyor.
Göstebek ne alaka? AK-47 satıyor göstebek. Oha neresi burası?
Dış kapı diyor.
Dışarı çık diyor. Sepete bir top at.
Sepete bir top at.
Nereden gireceğiz? Oraya nereden gireceğiz oraya?
Buradan gireceğiz. Gel gel.
Lan nerede? Ha, tamam. Baba benim uyumaya ihtiyacım var ama.
Sepet nerede?
Sepet sepet yumurta sakın beni uyutma.
Ha, tutturamadım.
Lan al. Nasıl atıyoruz?
Hop. Olmadı.
Aha girdi. Görevi başardım.
Oğlum nasıl soktun?
Sepete bir top at dedi. Görevi başarıyla tamamladım dedi. Benim uyumaya ihtiyacım var.
Atamıyorum ben.
İyi geceler.
Ya.
Of, çok uykum geldi.
Oğlum top herkes attı ya. Ben atamadım galiba. Görev başarıyla tamamladın yazıyor ama içeri gir diyor.
Ne diyorsun oğlum?
Yattım.
Elma yiyeyim. Tuvaletim var. Bu neymiş? Aç diyor.
Malzeme kutuları teslim edildi. Yani yemekler.
Şöyle bir yemek alayım. Su alayım. Tamam yemeğim suyum var.
Baba ben niye hiç yemek yiyemiyorum? Ben yemek yiyemiyorum baba.
Bu fulldür. Neden?
Bakar mısın? Sadece su içebiliyorum ben.
Yemeğin kaç?
Yemeğim...
Üstüne gideceksin. Zıpla üstüne oraya alıyor. Heh, aldı bak ye şimdi.
Oh be.
Oh tuvaletim gelmiş Rüzgar. Sıkıntı yok değil mi?
Ben de tuvaletimi yapayım ben de. Bu tuvaletim gelmiş.
Hadi geleyim ben sana yardım edeyim babam.
Ya git.
Ya git.
Oğlum gitsene, çık odadan. Oğlum tuvalete girecek.
Evet.
Şark çık. İttir.
La ben... Baba Robux harcayıp şunu itsene ya.
Babam. Babam.
İtmek diye bir şey var bak.
Yaptı mı tuvaletini babam?
Yaptım.
Tamam.
İtmek diye bir şey var, görüyorsun değil mi?
Evet görüyorum ama doğru düzgün gitmiyor.
Robux alamıyoruz ama Robux alınması lazım. Çok saçma. Yemek gelmiş.
Sabah mı oldu? Ne oldu şimdi? Ben anlamadım ya.
Yemek olmuş.
Yemek var zaten, hep var ya.
Yemek verin.
Hı.
Açım.
Dur şuna bakayım, bu neymiş bu ya?
Açım lan.
Parayı nereden buldum acaba ben?
I don't understanding you as.
Oha! Oğlum bizi dövmeye geliyorlar Rüzgar.
Nasıl? Lan!
<laughs>
Baba ölüyorum. Aha! Baba öldürüyorlar beni.
Uyuyun, aksi takdirde dövüleceksiniz diyor. Yat yat yat.
Ya öleceğim, öleceğim, öleceğim.
<laughs> Yat. Oğlum yatsana.
Yatılmıyor ki. Al işte yatamıyorum ki.
Diğer tarafa yat. Diğer tarafa yat.
Ha yattım.
Tamam. <laughs>
Uyuyun, aksi takdirde dövüleceksiniz diyor. Lan dibimizde asker silahlı. Oha.
Bir şey söyleyeceğim. Bir kalk bakayım vuracak mı?
Yok ya. Git. Yemezler.
Vallahi. Ama o tam sabah olmuş galiba, kalk.
Var Var. İçecek yiyecek lazım. Bütün içecek yiyecekleri toplarım ha.
Ben de şöyle bir yiyeyim. 100 oldu.
Lan lan ne oluyor oğlum?
İçeceğim içeceğim. O ne?
Lazer geldi.
Lazerlerden kaç? Kalan süre 30 diyor. Nasıl kaçacağız? Ne oldu ya?
Abi ne yaşıyorsunuz? Lan.
Ne oluyor ya?
Ya abi ne yaşıyorsunuz oğlum? Ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz? Ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz?
Canım gitti orada.
Ne yapayım?
Ne yapayım?
Ya odaya mı gitsek ya?
Tamam.
Tamam. Kurtul. Tamam bitti. Herkes çıktı Rüzgar. Baş başa kaldık. Siyah canavarlardan saklan.
Aa!
Bir saniye. <laughs> Kaçıyorum ben.
Korkuyorum. Çok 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 korkunç. Lan asker hala orada.
Yatsana ya.
Gider misin abla? <laughs> Korkuyorum.
Dur dur gitti gitti. Kalan süre bir diyor. Tamam kalk. Tuvaletim gelmiş benim çok.
Ya ben yapacaktım.
Oh.
Çık ben yapayım biraz.
Dur bitiyor. Ha, bitti.
İterim ben seni. Tüm çöpleri topla ve atma.
Tüm çöpleri topla ve at. Abi amele tutmuşlar bunlar ya.
Köle olduk lan. Dur geliyorum.
Yardım et bana, yardım et bana.
Tuvaletim mi geldi? Dur bir.
3 tane aldım.
Başka nerede? Ha, bir tane daha aldım.
Yani resmen bütün hapishanenin işlerini ben yapıyorum ya.
Ne yapayım?
Ne yapayım?
At buraya, at çöpe at.
Ne?
5 oldu, bir tane parça kaldı. Hı. Kazandık, tamam.
Tamam yani.
8. günümüzü tamamladık arkadaşlar hapishanede.
Baba benim suyum da var, içeceğim de var.
Benim de suyum da var, içeceğim de var. Yemeğim de var.
Benim de şu anda suyum da var. İçeceğim yok. Ay, içeceğim, yiyeceğim yok.
Zaten zulalarda sularımız var.
Yiyeceğim yok.
Yiyeceğimiz yok. Dur bakayım ne oluyor şimdi? Saat oldu.
Baba ben yiyecek almaya gidiyorum da.
Gitme bir yere. 9. güne girdik.
Ay gideceğim ben. Yiyecek almaya.
Vallahi. Bakayım ben bir dolanayım şuralarda ne varmış ya.
Bir şey yok burada.
Hızlı koşturma olayı iyi diyor.
Hızlı koşturamıyoruz evet.
Bu dayı ne satıyor? Gitti mi sen buna?
Ha? Gittim.
Bu da satıyor.
Benim niye 8 TL'm var?
Rüzgar ben bir yere girdim.
Nereye? Nereye gittin?
Kayboldum.
Ya.
Vallahi kayboldum.
O bekçi o şeye gittiğin yerden mi? Köstebek olan mı? Köstebek yerine mi gittin?
Aa, ayda dışarı çık. Buradan aa, evet evet.
Köstebek yerinden nereye gittin?
Evet. Oradan aşağı atladım. Orada bir yer varmış.
Hani?
Şuradan geldim galiba.
Ya ben de atladım. Ya gördüm seni.
Heh, yanındayım.
Nasıl gideceğiz? Ha.
Böyle gidiyoruz. Karşıda bir şey yok. Buraya gideceğim ben. Burada bir şey yok.
Kaçta bir şey yok mu?
Yok. Şey çıkıyor. Spor alanı çıktı.
Ha.
Buna kapalı. Buradaki. Rüzgar.
Hı, kayboldum.
Kaybolacağız ama kaybolmasak da. Oo.
Kutu var abi.
Burası gene salona çıkıyor galiba. Biz geri dönelim ya. Ne diyorsun?
Geri döndük zaten.
Geri mi burası? Farklı bir yer geldi biraz ama.
Yok geri vallahi geri. Bak.
Geriymiş tamam.
<laughs> Yanlışlıkla geri gittik.
Hı. 10. gündeyiz abi Rüzgar. Yemek falan koymuşlar mı baba?
Adam 30 günümüz var.
Hı?
Benim sadece içeceğim var.
Tamam bu yemekleri yiyelim. Hı, yemeğimi yedim.
Bana su bana yiyecek.
Aha.
Lan!
Bombaları etkisiz hale getirin ya da patlamalardan kaçmak için bir yer bulun diyor. Etkisiz hale getiriyorum bombanın birini ben.
Ben yapamıyorum.
Kaç saniye var ki? 3 saniye diyor. Yattım ben Rüzgar. İnşallah bir şey olmaz. Çok az canım kaldı.
Benim full canım <laughs> hala.
Çok az canım kaldı.
Yemek ye geçer.
Nasıl?
Hı.
Mantıklı değil. Yemekler nereye gitti?
Neden ki? Bilmiyorum. Aa yemek kalmadı.
Ha canım doluyor tamam Rüzgar toparlıyor.
Ha doğru. Korktum ben de.
Ay korktum. 10. gündeyiz Rüzgar.
Korkmuştum.
Rüzgar 10. gündeyiz bugün.
Tamam.
Bugün ne karşılayacak acaba bizi? Biraz da yatayım. Sen ne dolanıyorsun elinde levyeyle? Tamam yatağımı da fullledim.
Ben daha yatağımı fırlıyorum. Abi üçer üçer gidiyor.
Bakayım ben.
Daha ne gideceksin? Üçer üçer gidiyor benim şey.
Bakayım neler var buralarda.
Tuvaletim gelmiş benim.
Heh. Bırak gel.
Zor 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 zor.
Hı. Kapı açık mı kapı? Dış kapı.
Hangi dış kapı?
Şu kapıyı ne diyor? Zırhanın kapısı açıldı, git silahını al, kalan süre diyor. Zırhanın kapısı açıldı diyor. Kalan süre diyor. Zırhan ne ya? Aa burası, gel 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 gel. Silahlar açık, gel.
Sen neredesin?
Şey değil mi ya? Diğer taraftayım bak.
Ha, zırh yeri gördüm. Baba ama benim... Aa, ben çok gerideyim. Hayır hayır hayır. Baba her yer zırh ya.
Abo.
Ya çabuk. Çok rüzgar. Toplayabildiğim her şeyi topla rüzgar.
Alamıyoruz ki her şeyi. Ne almışım ben? Bir kalkan almışım. Bundan almışım. Bir de silah almışım. Yeter herhalde ya.
Ya ben almak istiyorum ama başka şeyler. Ben değiştiremiyoruz mu?
Bırakamıyoruz ki üstündekini. Üstündekini bırakamıyoruz ki.
Ya ama çok kötü bir şey bu.
Onları Robux'a vermeye çalışıyorlar ya, değişmiyor. Aa sıfıra kadar alabildim. Tamam.
Ne?
Şuna kadar alabildim.
Ama ben başka şeyler almak istiyorum. İki tane aynı zırhtan falan aldım ben ya. Neyse artık.
Kalkanım da var.
Benim de var.
Kalan süre 3, 2, 1.
İnşallah var mı?
Kapandı mı kapı? Kapandı bak. Zırhçının kapısı kapandı. Sabah oldu.
Abi kalkanım nerede? Kalkanım niye yok?
Aa, benim de gitti. Bir tane silah var sırtımda.
Aa, benim de gitti. Benim de.
Ben bir su içtim. Bir tane elma yedim. Bakayım. Bir su bir elma al. Sen de bak, bir yemeğini bir suyunu al. 50'ye geldi mi? 50'nin altına düştü mü ye. Ben öyle yapıyorum.
Ben bütün suyu bitirdim.
Aferin sana. Oğlum niye idareli kullanmıyorsun?
<laughs> Abi 11 liram var.
Oo.
Senin niye 71 liran var?
Bilmiyorum. Ben bomba falan patlatıyorum. Hani böyle action'a katılıyorum ya, ondan mı acaba Rüzgar?
Ne alaka ya?
Bilemeyeceğim.
Benim 11 liram var. Senin benden 80 fazla. Alacağım.
12. gündeyiz. Bugün ne karşılıyor bizi?
Aa baba.
Hı.
Baba böyle döner çarklar var ya, şunlar gibi döner çarklar.
Hı, hı, hı.
Ondan 4 tane toplar mısın bana? Sadece 4 tane.
Nereden toplayacağım ki?
Bilmiyorum, bul işte, bak ben bir tanesini de topladım. Son 4 tane kaldı.
İyi de nerede bunlar, ne bileyim ben.
Ben bir tane yanlışlıkla bulmuştum. Gel ara her yeri.
Tamam.
Görev olmadan önce her yeri aramaya çalış.
Tamam.
Görev varsa görevle ilgilen ama. Çünkü görev önemli oluyor.
Aha sıkıştı.
Oldu. Wait a minute.
Ay, zor kurtuldum. Zor kurtulmuşum.
Aha! Görmüşüm, görmüşüm, görmüşüm. Kırıl, ula tuvalete girme oğlum. Kır. Baba bir sandalye bul ve otur. Süre 15 saniye. Gel yan yana oturalım ama.
Oğlum sandalye ha burada.
Aa, bana sandalye yok.
Ne olacak oturmazsan? Ana pasta.
Benim tuvaletimi de yapmam lazım.
Gel gel, bir şey olmaz, gel pasta var.
Aa, tuvaletimi yapmış. Çabuk! Ya uyuma, deli misin? Ya çabuk. Aldım tamam. Pasta elinde kalsın.
Levye nerede levye?
Levye bende. Neredesin? Götür beni.
Allah, fareler çıktı.
Allah seni ne yapmasın lo. Durun.
Hayatta kal diyor. Yattım ben. Kapıyı kapat Rüzgar.
Kapıyı kapatmadım.
Ben de üst kata yatmak istiyorum. Oğlum yatsana ya arkadaşlar ya.
<laughs> Ya yatağında kaldın. <laughs> Bir şey yapmadılar. Bu kapıyı kapatamıyoruz ha. Çok zor.
Evet ya.
İmkansız ayarlaması.
Geldim. Lav yükseliyor, zıplamak.
<laughs>
Allah Allah.
Ben buraya nasıl çıktım?
Arkadaşlar zorlaşmaya başladı ha günden güne.
Baba ben buraya nasıl çıktım?
Seni ben <laughs> Rüzgar bir koydum gittin.
Yani oraya kadar yüksek.
Bir şey söyleyeceğim, daha yükseliyor yalnız.
E tamam, ben o zaman. Benim bug'ımı bulanlar bu işi tamamlamış.
Of.
<laughs> Benim bak, dur bakayım bir daha deneyeceğim. Bir dahakine lav yükselirse oraya çıkarım.
Tamam.
Ama bu şanstı galiba.
Yemeğin yoksa al bak. Yemek de var, su da var.
Benim yemeğim yokmuş.
18. gündeyiz Rüzgar.
Tuvalete ihtiyacım var. 0.
Aha. Aha s**tin altına.
Nereden gideceğim?
Öf, ben de diyorum bu koku nereden geliyor?
Ya baba git ya. Sen nereden girdin oraya ya?
Hemen geleyim. Göstereyim sana babam.
Altıma yaptım.
Hı. Buradan gördün mü?
Ya neredesin? Ha.
Gel buradayım gel. Canın iniyor.
Aa canım gidiyor. Canım gidiyor.
Sen hayatta kalamayacaksın galiba. 20. günde veda ediyoruz Rüzgar'a. Gün bitti. 21. gün.
Aga be.
Ne oluyor şimdi?
Lobiye ışınlandım. Aga be.
21 gün. Çak.
Of ya.
Evet arkadaşlar, bugün çok uzun süre duramadık.
100 gün yapamadık.
21 gün durabildik sadece hayatta. Ama zevkliymiş. Ben beğendim bu oyunu. Bir veda bu ses.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.